Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 15. hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi daha önce görmüş idik. Bizim muhtasarda ilk gördüğümüz hadis-i şerifti. Burada müellif tekrar aynı hadisi ufak tefek farklılığından dolayı zikrediyor. Aslında neden ondan sonra hemen zikretmedi? Yaklaşık aynı manalarda hadisse hemen ondan sonra zikretseydi akla gelebilir. Evet, kitabımızın aslı olan Sahih-i Müslim'de bu hadisler, yani birinci hadis ile bu 15. hadis peş peşe zikrediliyor. Ama Münzirî bu kitapta sadece ihtisar yapmamış. Bir takım tasarruflarda da bulunmuş. Bazı babların, bazı hadislerin yerlerini değiştirmiş. Kendine göre bir tertip yapıyor, bir düzenleme yapıyor. Bu hadis içerisindeki şu cümleden dolayı burada olmalı, o hadis içindeki şu cümleden dolayı şurada olmalı gibi tasnifler yapmış. Yani aynı hadis-i şerifi tekrarlayacağız ufak tefek değişikliklerle. Bab el-imanu ma huve ve beyanu hisalihi. İman nedir? İmanın hasletleri nelerdir? Bununla ilgili bir bölüm. An Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anh. Ebu Said'den nakledilmiştir. Fi hadisihi hâzâ. Bu heyetle ilgili rivayetinde şunu nakletmiş. Enne ünasen min Abdil Gays. Abdülgays kabilesinden bir takım insanlar gadimu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'e gelmişlerdi. Fegalu demişlerdi. Ya Nebiyallah, ey Allah'ın peygamberi. İnna hayyun. Biz bir kabileyiz. Min Rebi'ate, min Beni Rebi'a demektir. Rabia oğullarından bir kabileyiz. Kabilenin hayatta olan ve bu heyeti gönderen reisi Abdülgays'tır. Ama kabilenin asıl yukarıdaki büyük babaları Rabia'dır. Rabia oğulları farklı bölgelere dağılmışlar. Tabi zamanla çoğalmışlar. Çocuklar, torunlar vesaire. Bunlardan bir kol da Abdülgays'dır. Biz Rabia oğullarından bir kabileyiz. Abdülgays kabilesiyiz. Ve beynena ve beyneke küffaru Mudar. Küffaru Beni Mudar demektir. Bizimle sizin aranızda, yani bizim yaşadığımız Bahreyn ile sizin yaşadığınız Medine-i Münevvere arasında Mudar oğulları kafirleri vardır. Mudar yine bir kabilenin babasıdır. Ve la naqdiru aleyke.
Ve la nakdirul hudura aleyke. Sana gelmeye gücümüz yetmez. Gelemeyiz. İlla fi eşhuril hurum. Ancak haram aylarda gelebiliriz. Haram aylar üçü peş peşe Zülkade, Zülhicce, Muharrem ve bir de Recep. Bu aylarda kafirler de savaşmıyorlar, kimseye dokunmuyorlar. Dolayısıyla yol güvenliği var. Sadece o aylarda gelebiliriz, her zaman gelemeyiz. Dolayısıyla femurna bi emrin, murna emere ye'murudan emri hazır, emret anlamında. Emir kelimesi bir bizim Türkçe'de de kullandığımız emir anlamında gelir. Çoğulu evamirdir. Bir de durum, iş anlamında gelir. Onun çoğulu da umurdur. Femurna, bize emret, bir emrin, bir takım hususları, yapacağımız işleri emret. Biz bunları yapalım. Ne'muru bihi, ve onları emredelim, söyleyelim. Kime? Men veraena, geride bıraktığımız kabile mensuplarına. Hem kendimiz uygulayalım hem de gelmeyenlere nakledelim. Ve nedhulu bihi, bu sebeple girelim el cennete, cennete. Ne zaman? İzâ nahnu ahadnâ bihi, bu emirlerini tuttuğumuzda. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber onlara şöyle buyurdu. Emuruküm bi erba'in, size dört şey emredeceğim. Ve enhâküm an erba'in, size dört şeyden nehyedeceğim. Birincisi, ubudullah, Allah'a kulluk edin. Ve la tüşrikû bihi şey'en, hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayın. Tevhid, Cenab-ı Hakk'ı zatında, esma ve sıfatlarında birlemek, şirk de zatında, esma ve sıfatlarında Allah'a ortak koşmaktır. Allah'a ait bir sıfatı herhangi bir varlığa vermemiz durumunda yine Allah'a sıfatlarında ortak koşmuş. Dolayısıyla müşrik olmuş oluruz. Ve agimus salâ, ikincisi namazı dosdoğru kılın. Üçüncüsü ve atüz zeka, zekatı verin. Dördüncüsü ve sumu Ramazan'e, Ramazan ayında oruç tutun. Dört şey emredeceğim buyurdu Efendimiz ama bir beşinciyi daha ilave ediyor. Ve e'adul humuse minel ganaim, ganimetlerin beşte birini de verin. Ganimetleri beşe taksim ediyoruz. Beşte dördünü gazilere, beşte birini tekrar beşe taksim edip Kur'an'da ifade edilen velir rasuli velidil gurba vel yetame vel mesakini ve ibnis sebil beş sınıfa taksim ediyoruz. İşte o kalan beşte biri tekrar beşe bölerek dağıtın demek istiyor. Ve enhâküm an erba'in, sizi dört şeyden nehyediyorum. Anit dübbai, Kuru kabaktan. Tabi bu kaplardan değil aslında. Bu kaplarda şıra yapmaktan ve onu içmekten sizi nehyediyorum. Vel hantem, çamurdan yapılmış testiler. Vel müzeffet, kara sakızla ziftlenen herhangi bir maddeden, bakır olabilir, demir olabilir, ahşap olabilir. Herhangi bir maddeden yapılmış ve o kara sakız denilen ziftle sıvanmış kaplardan. Ve negir, bu da ağaç kökünden oyularak yapılmış kaplar. Bu kaplar içerisindeki hurma ve sair meyvelerin şıraları çok çabuk şaraba dönüşüyor. O yüzden bunlarda şıra yapmayın ve içmeyin. Galu dediler ya Nebiyallah, ey Allah'ın peygamberi, ma ilmüke bin nagir. Siz nagiri bilmezsiniz. Ma ma'yı nafiye. Ma ilmüke leyse ilmüke bin nagir. Sizin nagir denilen kaba dair bir bilginiz yoktur ya Resulallah. Çünkü Hicaz'da kullanılan bir kap değil. Gale Efendimiz buyurdular ki bela, aksine ben o kabı biliyorum. Cid'un, bir hurma kütüğü, kökü. Tengirunehu, siz onu oyuyor. Fe tagzifune fihi, ve ona bırakıyorsunuz. Minel guday'a, böyle küçük hurmalar bırakıyorsunuz. Gale Sa'idun, senetteki ravilerden birisi Sa'id şöyle dedi. Ev gale veya hocam Katade şöyle demişti. Minet temri. Yani ravi Sa'id hocası Katade'nin kendisine guday'a mı yoksa temir mi dediği konusunda tereddüt yaşıyor. Hocam temir mi demişti, guday'a mı demişti? Bu konuda bir şüphem var diyor. İkisi de hurma demektir. Siz bu ağaç kökünün içerisine ağacın o kökünü yontuyor, içerisine hurma koyuyor. Sümme tasubbune fihi, sonra oraya döküyorsunuz. Minel mai, su döküyorsunuz. Hatta izâ sekene galeyanuhu, onun kaynaması, köpürmesi sakinleştiğinde şeriptumuhu, onu içiyorsunuz. Tabi bekleyince, bu hurma suyun içerisinde bekleyince şaraba dönüşüyor. Siz de onu içip sarhoş oluyorsunuz. Hatta inne ahadeküm, sizden biri ev veya ravi yine tereddüt ediyor. İnne ahadehum, onlardan, yani sizin kabilenizden biri. Hazreti Peygamber ahadeküm mü buyurmuş, ahadehum mü tereddüt ediyor. Leyadribu ibne ammihi biseyfi, amcasının oğluna kılıçla vuruyor. Yani o kadar sarhoş oluyorsunuz ki bunları içiyorsunuz. Sonra sarhoş oluyor. En yakınınıza bile kılıç kaldırıyorsunuz. Dolayısıyla bu kabları kullanmayın. Bu kablarda şıra yapmayın. Tabi daha sonra Efendimiz bütün kaplarda şıra yapabilirsiniz buyurarak bu yasağını neshetmiştir. O rivayette Müslim'de vardır.
Gale, ravi diyor ki ve fil kavmi, bu heyet içerisinde vardı racülün, bir adam. Öyle adam ki asabetü cirahatun, kendisine bir yaralanma isabet etmiş. Ke zalike, bu sarhoşluk sebebiyle, yani bir başka sarhoş kendisini yaralamıştı. Ayağından yara alan birisi vardı. Gale, bu eşeç değil arkadaşlar. Eşeç ayrı. Yine eşeç zaten bu heyetin başındaki birisi. O da yaralı demekti. O yüzünden yaralıydı, kafasından. Bu ayağından yaralı bir başka zat. Bu yaralı olan zat gale şöyle dedi. Ve küntü ehbeuha, ben yaramı saklıyordum. Hayaen, utandığım için, min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'den haya ettiğim için yaramı saklıyordum. Fegultu, Hazreti Peygamber'e dedim, şu soruyu sordum. Fe fîme neşrebi ya Resulallah. Hangi kapta bu şırayı yapıp içelim ya Resulallah diye sordum. Bu kapları yasaklıyorsunuz, bizim kullandığımız kapları. Öyleyse hangi kapları kullanalım diye sordum. Gale, Efendimiz şöyle buyurdular. Fi eskiyetil edem, deriden yapılmış kaplarda. Edem deri, eskiye sigaun kelimesinin çoğuludur. Deriden yapılmış kablarda şıra yapıp için. Elleti, o kaplar ki yülâsü alâ efvâiha, ağızlarını bağlıyorsunuz. Ağızlarını bağladığınız deri kaplarda. Galu, dediler ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü. İnne ardana, bizim beldelerimiz kesiretül cirdan, farenin çok olduğu yerlerdir. Bizim beldelerimizde fare çoktur. Cirdan, curez kelimesinin çoğuludur. Bizim oralarda çok fare var ya Resulallah. Dolayısıyla ve la tebga biha, orada kalmaz eskiyetül edem. Deri kaplar pek kalmaz, fareler yerler. Fegale Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buyurdular ki ve in ekelet hel cirdan, ve in ekelet hel cirdan, ve in ekelet hel cirdan. Fare yese de, fare yese de, fare yese de kullanacağınız kaplar deri kaplardır. Yani artık çözümü kendiniz üretin. Bir tavana asar mısınız? Ne yaparsanız yapın. Diğer kapları kullanmayın. Gale, Ravi Ebu Said dedi ki ve gâle Nebiyyullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber şöyle buyurdular. Kime? Li eşecci Abdülgays, Abdülgays'ın eşeccine, yani bu heyeti Efendimiz'e gönderen, heyetin başkanı eşec yapan Abdülkays. Başkan olarak gönderdiği Eşecce Efendimiz buyurmuşlar ki İnne fîke lehasleteyn. Sende iki özellik vardır. Yuhibbuhumullah. Allah'ın sevdiği iki özellik vardır. El hilmü vel enâe. Birisi akıllılık, zeka, diğeri de teenni, acele etmemek.
Düşünerek hareket etmek. Bu hadis-i şerifi daha önce görmüştük. Ufak tefek farklılıkları yeni görmüş olduk. Bu hadis-i şeriften anlaşılanlar Allah'a iman, namazı dosdoğru kılmak, zekat verme, Ramazan orucunu tutmak, bu emirler var. Başkanların önemli hususlarda önderlere sözcü göndermeleri var. Yani kabilenin başkanı Abdülkays Hazreti Peygamber'e bir heyet göndermiştir. Konudan önce mazeretin açıklanması. Bunlar da önce de mazeret açıklıyorlar. Her zaman gelemeyeceğiz diyorlar. Daha sonra da taleplerini arz ediyorlar. İslam'ın hac dışındaki 4 erkanı beyan edilmiştir. Çünkü hac henüz o zaman farz kılınmamıştı. Fitneye düşmesinden emin olunması durumunda kişiyi yüzüne karşı methetmenin caiz olduğu anlaşılıyor. Ganimetten 5'te 1'ini 5 sınıfa vermek, bir de 4 çeşit kaba üzüm ya da hurma şırası koymaktan nehi vardır. Çünkü bu kaplarda şıra kolayca ve çabukça şaraba dönüşüyor. Ancak bu nehi daha sonra yine Müslim'deki bir rivayetle neshedilmiştir. Bunu bitirdik. 16. hadis-i şerif. Babu el-imanu billah efdalul a'mal. Allah'a iman amellerin en faziletlisi, yani sevabı en fazla olanı, Allah'a en sevimli olanı ile ilgili bölüm. An Ebi Zerrin, Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'tan nakledilmiştir. Gale, Ebu Zer şöyle demiş. Kultu, ben dedim ki, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, eyyül a'mali efdal, hangi amel daha faziletli, sevabı daha fazla, Allah'a daha sevimlidir? Gale, Efendimiz buyurdular, el imanu billah, Allah'a imandır, vel cihadu, sonra cihattır, fi sebilihi, Allah yolunda. Buradaki vav sümme anlamındadır. En faziletli amel önce Allah'a iman, sonra Allah yolunda cihattır. Gale, Ebu Zer şöyle dedi. Gultü, ben tekrar sordum. Eyyür rigabi efdal, hangi köleyi azat etmek daha faziletlidir? Rigab, ragabetün kelimesinin çoğuludur. Ragabe aslında boyun demektir. Zikri cüz, iradeyi kül, yani bir parça zikredilip tamamı kastedilen mecaz kabilindendir. Köle demektir. Eyyür rigab, hangi köle efdalu, yani hangi köleyi azat etmek daha faziletlidir? Kale, Efendimiz buyurdular ki enfesuha, en sevilen, en fazla ilgi duyulan inde ehliha, sahibi tarafından, efendisi tarafından.
Efendisinin en çok sevdiği, en çok ilgi duyduğu köleyi azat etmesi daha faziletlidir. Ve ekseruha semenen, değer ve kıymet bakımından en fazla olan, yani en değerli, kıymeti en yüksek olan köleyi azat etmek. En işe yaramaz, en ucuz olanı, en sevilmeyeni değil de kişi, yani efendisi kölelerinden birini azat etmek istiyorsa bu herhangi bir sebep olmaksızın da olabilir. Bir kefaret olarak da köle azat etmesi gerekiyor olabilir. En pahalı olanı, en çok sevdiğini azat etmesi en faziletli ameldir. Sevabı en çok olan Allah'ın en çok sevdiği ameldir. Kultu, Ebu Zer diyor ki ben yine sordum. Fe in lem ef'al. Bunları yapamazsam ya Resulallah, cihat edemeyebilirim. Köle azat edemeyebilirim. Gale Efendimiz buyurdular. Tu'inu sani'an, o zaman bir sanatkara yardım edersin. Bir terzi olabilir, bir çiftçi olabilir, bir yazar olabilir. Bir sanatkara yardım edersin. Ev veya tasna'u li ahraka, sanatkar olmayan, işini bilmeyen, işinde mahir olmayan birine yardım edersin. Gale Ebu Zer diyor ki, kultü, yine ben sordum Hazreti Peygamber'e, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü dedim. E raeyte in daaftu, eğer aciz kalırsam, am ba'dil amel, bu bir kısım işlerden de aciz kalırsam, yani bunları da yapamazsam, bir sanatkara veya sanatkar olmayan birine de yardım edemezsem, gale Efendimiz buyurdular, teküffü, mani olursun, şerreke, zararına, anin nas, insanlardan, zararının insanlara ulaşmasına mani olursun. Yani insanlara zarar vermezsin. Fe inneha, bu da sadakatun minke, senden bir sadakadır. Ala nefsike, kendine bir sadakadır. Yani insanlara zarar vermezsen sadaka sevabı alırsın. Tabi bu durup dururken alınacak bir sevap değildir. İn fealtehu imtisalen li nehyi'ş-şari'an diyor. Eğer Cenab-ı Hak bunu yasakladı düşüncesiyle, bu niyetle insanlara zarar vermezsen bu sevabı alırsın. Yoksa bugün kimseye zarar vermedim, evde oturdum durdum, o sevap alayım. Öyle değil. Evet, bugün insanlar benim zararımdan emin olsunlar diye insanlara bulaşmadım, kimseye zarar vermedim diye bu niyetle vermezsen o zaman sevap alırsın.
Bu hadis-i şeriften anlaşılanlar, iman mutlak olarak en faziletli ameldir. Cihat imandan sonra en faziletli ameldir. Soruya güzel cevap vermek, öğrenciye karşı sabır göstermek, müsamaha göstermek. Çünkü Ebu Zer radıyallahu anh Hazreti Peygamber'e tekrar tekrar soruyor. Efendimiz cevap veriyorlar, onu yapamazsam. Bir başka şey söylüyorlar, onu yapamazsam. Hani insan öfkelenir, öyle değil, öfkelenmemek lazım. Sonuçta insanlar iyi niyetle sevap kazanmak maksadıyla soru soruyorlar. Ameller arasında fazilet farkı olduğunu da görüyoruz. Bütün amellerin fazileti, sevabı eşit değildir. Sanatkara yardım daha faziletlidir. Neden? Çünkü sanatkar işi biliyor diye ona pek yardım edilmez. Sanatkar olmayan, işi beceremeyene herkes yardım eder. O yüzden sanatkara yardım daha değerlidir diyor. 17. hadis-i şerif. Babun fil emri bil iman. İmanla emir. Vel istiadeti billah. Allah'a sığınmayla emir. Ne zaman? İnde vesveseti şeytan, şeytanın vesvesesi anında. Önce şunu söyleyeyim. Kitabın iki baskısı var. Daha önce söylemiştim. O notlarda da var. Arapça iki tane baskı var İslam dünyasında benim görebildiğim, bilebildiğim. Birisi Nasruddin Elbani'nin bir çalışmasıdır. Bir başkası Mustafa Dibül Buğa'nın çalışması. Böyle iki baskı var. Her iki baskıda da bu okuyacağımız iki hadise aynı numarayı vermişler. Çünkü birbirinin aynı olan hadis. Arada ufak farklılıklar var. Her ikisi de 17. hadistir. Bir de bu iki baskı arasında takdim tehirde de farklılık var. Benim elimdeki not Müslim'e de uygundur. Dibül Buğa'ya da uygundur. Ayrıca sizde bir eksiklik olacak. O da bizim baskıda var, Müslim'de de var. Yani o baskıda ufak bir farklılıklar var. Yeri gelince söyleyeceğim. An Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledilmiştir. O da Anne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber'den. Gale, Efendimiz şöyle buyurmuşlar. La yezalun nas, İnsanlar devam edecekler. Yes'elûneküm, size sormaya, anil ilmi, bir takım bilgilerden. Birçok şey soracaklar. Dininizle ilgili, dünyanızla ilgili. Hatta o derece ki yagulu diyecekler, hâzallâhu halagana. Şu Allah bizi yarattı tamam ama femen halagallâhe. Allah'ı kim yarattı? O kadar çok şey soracaklar ki böyle saçma sapan soru da soracaklar buyurmuş Hazreti Peygamber. Bunu Ebu Hureyre naklediyor. Sonra Ebu Hureyre bir davranışta bulunuyor. Bunu ravi bize naklediyor. Diyor ki gale ravi Muhammed bin Sirin. Tabi sizde senetler yok. Muhammed bin Sirin diyor ki ve huve ahizun bi yedi raculin fegale. Ebu Hureyre o mecliste bulunan bir adamın elini tutarak şöyle dedi. Ve huve müpteda ahizun haberdir, cümle haldir. Fegale Ebu Hureyre şöyle dedi. Ve huve ahidun biyedi raculin. Orada bulunan bir adamın elini tutarak. Ne dedi Ebu Hureyre? Sadakallahu ve rasuluhu. Allah da peygamberi de doğru söyledi. Neden böyle söylüyor? Çünkü Efendimizin geleceğe dair verdiği haberi Ebu Hureyre bizzat yaşıyor. Ne buyurmuştu Efendimiz? İleride benim vefatımdan sonra size gelip olur olmaz her şeyi soracaklar. Hatta Allah'ı kim yarattı diye soracaklar. Ebu Hureyre bunu yaşıyor. Çünkü Ebu Hureyre'ye bu soru defalarca soruluyor. O yüzden diyor ki peygamberine bu bilgiyi vahiy yoluyla bildiren Allah da doğru söylemiştir. Bu bilgiyi bize veren peygamber de doğru söylemiştir. Kad seeleni, bana sordu, sormuştu. İsnani, iki kişi bu soruyu sormuştu. Ve hâze salis, bu elini tuttuğumda üçüncü kişidir. Evgale veya Ebu Hureyre şöyle söyledi. Bu ravi tereddüt ediyor. Seeleni vahidun, bana bir kişi sormuştu bu soruyu. Ve hâze sani, elini tuttuğum bu kişi de ikinci kişidir. Sizde isnani ve hâze salis ifadesi yok. Dediğim gibi bu hem Müslim'de var hem de Dibul Buğa tahkikli Muhtasarı Müslim'de bu ifade var. Elbani nüshasında yok. İkinci benzer rivayet yine an Ebi Hureyre'te radıyallahu anh, Ebu Hureyre'den gale, Ebu Hureyre şöyle demiş. Gale li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber bana şöyle buyurdular. La yezalun, insanlar devam edecekler. Yes'elûneke ya Ebu Hureyre, sana soru sormaya ey Ebu Hureyre. İki rivayet arasındaki fark, birincide faili açıkça söylemişti. La yezalun nas demişti. Burada la yezalun diyor. Yani zamir var burada. Vav zamiri nereye gidiyor? İnsanlara gidiyor. Birinci rivayette küm var. Size soracaklar. Burada sana soracaklar. Ufak tefek farklılıklar var. Hatta yegulu hâzallah. Bu Allah'tır. Femen halakallah. Allah'ı kim yarattı? Böyle bile diyecekler. Allah'ı kim yarattı diyecekler. Gale Ebu Hureyre devam ediyor anlatmaya. Febeyna, bir ara ene fil mescid, ben mescitteydim. İz caeni nasun minel arab, birden bedevi insanlar geldiler. İz mufacee anlamı, yani ansızın birden manasını ifade ediyor. İz caeni, birden bana geldi. Nasun minel arab, bedevi bir kısım insanlar. Arap, bedeviler. Fegalu, dediler ya Ebu Hureyre, ey Ebu Hureyre, hâzallah, şu Allah Halakana, bizi yarattı. Femen halakallaha. Allah'ı kim yarattı? Burada Ebu Hureyre'nin nakli bitiyor. Şimdi ravi anlatıyor. Ravi diyor ki gale Ebu Seleme feehaze, Ebu Hureyre aldı. Hasan bikeffihi, avucuyla taş aldı. Feramahum, ve onlara attı. Sümme gale, sonra şöyle dedi. Kumu, kumu, kalkın, kalkın buradan. Yani defolun gidin. Sadaka halili, dostum doğru söylemiş. Peygamber Efendimiz'i kastederek bunu daha önceden benim dostum Resulullah bize haber vermişti. Aynen şu an yaşıyorum demek istiyor. İster inan, ister inanma, Allah ezeli ve ebedidir. Ne demek ezeli? Geçmişte başlangıcı yok. Geçmişe dönük sonsuzdur Allah. Ezeli o demek. Ebedidir, ileride sonu yok. Böyle bir varlık, böyle inanmak zorundasın. Ezeli ve ebedidir. Yoksa ben Allah'a inanıyorum. Nasıl Allah'a inanıyorsun? Allah'ı esma ve sıfatlarıyla bilip inanacaksın. Ezeli bir varlıktır. Evveli yok. Ebedi bir varlıktır. Sonu yok. Hiçbir varlığa benzemez. Böyle inanacaksın. Her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, her şeyi duyan. Böyle inanmadıktan sonra Allah'a inanıyorsun. Sen kafandaki bir varlığa inanıyorsun. Ona Allah ismini vermen bir şeyi değiştirmez. Bu hadis-i şeriften neler anlıyoruz? Tabi arkadaşlar bu hadis-i şerifler daha önce de söylemiştik. Müslim'in, Sahih-i Müslim'in özelliği benzer rivayetleri peş peşe getirir. Tabii ki aralarında ufak tefek farklılıklar, ilaveler, eksiklikler var. Dolayısıyla aynı hadisin farklı rivayetlerini bir arada görme imkanını buluyoruz. Bizim kitabımızda birçoğu yok maalesef. Mesela şeytanın insana vesvese verdiğinden bahsediliyor. Vesvese kalbe geldiğinde söylenecek sözden bahsediliyor. Âmentü billahi ve rasulihi denmeli diyor. Bütün bu rivayetler var. Hadisten çıkacak anlaşılan hükümler de tüm rivayetler düşünüldüğünde şunlardır. Vesvese imana zarar vermez. Çünkü vesvese sizin elinizde olan bir şey değil. Siz kalbinize malik değilsiniz. O yüzden vesvese imana zarar vermez. Vesveseden yüz çevirmek, ona kulak vermemek ve Allah'a sığınmak gerekiyor. Başlıkta da öyle söylemiş. Şeytanın vesvesesinden Allah'a sığınmak. Kişi kalbinde vesvese bulduğunda imanını yenilemeli. Âmentü billahi ve rasulihi demeli. İşte Müslim'in diğer rivayetlerinde bu var. Kişi şeytanın düşmanlığını daima göz önünde bulundurmalı. Bilmeli ki şeytan benim düşmanım, ona pabuç bırakmamam lazım. Kişi gerekli olmayan soruları da sormamalı. İnsan aklına ne gelirse sormaz. Aklına gelebilir. Elimizde değil. Kalbimize gelebilir. Fakat bunu dillendirmek, hele bir başkasına söylemek hiç doğru değil. Ebu Hureyre'nin haber verdiği hususu Hazreti Peygamber önceden bildirmiştir. Dolayısıyla bu da peygamberliğinin alametlerindendir. Yani Hazreti Peygamber geleceğe dair bir haber vermişse bu onun vahiy aldığını ve peygamber olduğunu gösterir.